Isıya dayanıklı bir kaba ayırdığınız 5 yumurtanın sarısını benmari usulü pişirmek için kaynar su dolu tencerenin üzerine koyun. Üzerine 26 gram toz şeker ilave edin. Yumurta sarısı ve şeker birbiriyle özdeşleşip yoğun bir krema kıvamı alana kadar iyice karıştırın. Kıvama gelince yumurta sarısı ve şeker karışımını ocaktan alın. Önceden haşlayıp püre haline getirdiğiniz 50 gram ıspanağı şekerli yumurta sarısına ekleyin ve tekrar karıştırın. Ayrı bir kapta 4 yumurta akını kabarıp köpük köpük olana kadar çırpın. Üzerine 80 gram toz şeker ekleyip çırpmaya devam edin. Ispanak püresi ile karıştırdığınız şekerli yumurta sarısını daha büyük bir kaba alın ve üzerine şekerli yumurta akı karışımının önce 3'te 1'ini ilave edip karıştırın. Malzemeler iyice karıştıktan sonra şekerli yumurta akının kalan kısmını ekleyip tekrar karıştırın. 47 gram un ilave edip karıştırmaya devam edin. Karışımın bir kısmını 26 gram erimiş tereyağı ile karıştırın ve ardından tereyağsız diğer karışıma ilave edin. Kek harcını tabanına yağlı kağıt yerleştirmiş olduğunuz kelepçeli kalıbınıza dökün. Oluşan kabarcıkları yok etmek için tepsiyi birkaç kez tezgaha vurun. 180 derece önceden ısıtılmış fırında 13 dakika pişirin. Soğuduktan sonra dilimleyin ve peynir kreması ya da istediğiniz bir sos ile servis edin.